Kayseri'deyken gece yarısı eve geliyordum arabamla. Yağmur yeni yağmıştı. Bizim kaldığımız evin etrafı da yeni oturuma açıldığı için yollar tam asfaltlanmamıştı. Önümde bir taksi herhalde kaymış, normal yoldan kaymış. Yan tarafa gidince bu sefer de oradaki çamura batmış. Yazık, şoför bayağı uğraşıyor. Neyse ben de arabamı istop ettim, gittim. İkimiz itmeye çalıştık, ettik falan ama mümkün değil. Tabii ikimizin çıkarması da mümkün değil. Ben dedim bunu biz ikimiz çıkaramayız. Şimdi gece yarısı kimseden yardım da isteyemeyiz. Nerede oturuyorsun dedim. Erkilet dedi. Erkilet Kayseri'ye göre bayağı uzak bir yerdedir. Gel ben seni evine bırakayım da dedim. Yarın sen bir çekici falan bulur götürürsün bunu. Neyse geldi arabama, götürdüm Erkilet'e. Bırakırken bana dedi borcumuz ne olacak? Ne borcu dedim. Efendim dedi buraya kadar geldiniz, gece olsun insanlık öldü mü dedim ya. Bunu da insan olarak yap. Sizin mesleğiniz, ben de anlattım, öğretim üyesiyim üniversitede. Aradan 2 gün geçti, üniversitedeyim. Kapı tıkladı, buyurun dedim. 2 tane koca bidonla süt. Bizim şoför. Efendim dedi benim ineklerim var. Bunu bir karşılık olarak falan getirmiyorum. Biz her gün 6-7 tane bunlardan ineklerden sağıyoruz ve bunları kullanıyoruz. Peynir yapıyoruz, yağ yapıyoruz. Bunları size sadece en azından küçük bir hediye olarak getirdim. Ben çok ısrar ettim. Almam bu karşılık gibi olur. Daha sonra dost olduk biz onunla. Düzenli geldi. Biz gittik. Dolayısıyla bu gibi hadiselerde de yani yolda kalan birine yardım etme, dinimizce ne kadar güzel bir sevap olarak karşılanmış, edilmiş, kim olursa olsun dini, dili, düşüncesi. Hangi şekilde kalırsa illa bu bildiğimiz yollar anlamında değil. Kafasındaki bir yolda takılmış olabilir. Başka şekilde takılmış olabilir. Bu da işin ayrı bir şey tarafı diye görmek lazım. Aynı benzeri bir durumda yine Ankara'dan Kayseri'ye geliyorum. Şiddetli bir yağmur başladı. Önümde de Kayseri'ye yakın bir şehrin plakasıyla bir araba, taksi. İçinde de 5 kişi var, belli oluyor. Şehre girerken sinyal verdiler. Yağmur o kadar şiddetli yağıyor ki arabadan inemiyorlar. Ben de onların arkasındayım. Bir yerler soruyorlar, hemen kapıyı kapatıp devam ediyorlar. Üçüncüde de bir cevap alamayınca öyle tahmin ettim. Ben durdum önlerinde. Dörtleri yaktım. Evet dedim, siz nereyi soruyorsunuz? Bir devlet kurumunun misafirhanesini soruyorlar. Beni dedim takip edin. Ben dörtleri yakayım, siz de yakın. Neyse şehre girdik.
Lokantanın önüne geldik. Benim tanıdığım da güzel bir lokanta. Oranın parkına park edince onlar da park etti. Belki dediler herhalde misafirhane burası. Lokantaya girdiler. Birbirlerine bakıştılar. Dedim siz de ta Ankara'dan geliyorsunuz. Ben de Ankara'dan. Bu saatte insan ne yapar? Yemek yer. Şimdi siz misafirhaneye gidince ne yapacaksınız? Nereden bulacaksınız yemeği? Bir şey demediler. Teşekkür ettiler. Yemeği yedik. Tanıştık. Devlet memuruymuş bunlar. Ankara'ya yabancı dil imtihanına gitmişler. Ondan çıkıp işte diğer Kayseri'ye yakın şehre gideceklermiş. Yağmura tutulmuşlar. Neyse yemeğimi yedikten sonra iyi beni takip edin dedim. Takip ettiler. Bir evin yanına geldik. Evet, asansöre bindik, çıktık. Tabii eşim kapıyı açınca dediler ya biz sizin eve geldik herhalde. Oturduktan sonra dedim ki ya bak evimiz müsait bizim. Hepinizi de misafir ederiz. Kahvaltıyı da yaptırayım ben size. Yarın sabahtan gideceğiniz yere gidin. Misafirhaneye gitmenize gerek yok. Çok ısrar ettiler. Bakın çok teşekkür ediyoruz. Yani bu kadar bize yeter. Neyse ben de çıkardım, götürdüm misafirhaneye bırakırken o gittiğiniz şehirde bir arkadaşım var, ona da selam söyleyin dedim. Telefonunu verdim. 3 gün sonra telefon bizim arkadaştan. Abi siz ne yaptınız bu? Bir şey yapmadım. Bir insanlık gereği yol gösterdik. Gidecekleri yere yok yok dedi bunlar. O kadar duygulanmışlar. Bana geldi beşi de. Kim bu insan? Niye bize bu iyiliği? Ya o da demiş ki yani insan olmanın özelliği. Daha sonra aradan zaman geçince tekrar aradı o arkadaşımız. Biz bu 5 arkadaşla birlikte burada yapmaya çalıştığımız güzel işleri hep birlikte yapıyoruz. Bu konjonktür olduğunda da beni aradılar. Bizim yapmamız gereken bir şey var mı? Dua edin dedim ben de. Bu da işin ayrı bir tarafı.